Hadi oğlum hadi. Acele edin biraz hadi. Hadi hadi hadi.
İşini iyi yapan insanlara karşı saygım sonsuzdur. Mecid. Yine her şeyi çok güzel ayarlamışsın.
Eyvallah Cemil Efendi.
Haftaya çok önemli bir işimiz var. Büyük. Çok büyük.
E artık zamanı gelmişti.
Bizden haber bekle.
Her şey planladığınız gibi Kadı Efendi.
Hayırdır akşam akşam Abdullah Efendi?
Boris Zaharyas'la ilgili ne biliyorsun? Sana diyorum Hamdi Ağa. Boris Zaharyas'la ilgili ne biliyorsun?
Şeytanın ta kendisi olduğunu. Seni tanırız Abdullah Efendi. Kadı Gıyasettin'in de Mustafa'nın da dostusun. Ama Boris Zaharyas'ın peşini bırak. Ona bulaşırsan çıra gibi yanarsın.
Ne zaman yanacağımı bana bırak Hamdi Ağa. Boris Zaharyas'la ilgili ne biliyorsun sen onu anlat.
Belli ki seni Kadı Gıyasettin Efendi yollamış. Boris Zaharyas geçmişi karanlık bir adamdır. Yaşayan kimse onun mazisini bilmez.
Tabii senden başka. Bizim de bildiğimiz şeyler var Hamdi Ağa. Mesela yıllar önce Boris Zaharyas'ın adamı oldu.
Biz kimsenin adamı olmadık elhamdülillah.
Eski liman kethudası öyle söylemiyor ama.
Madem ki malumatlarımızı paylaşıyoruz, o halde en baştan başlayalım.
İşini bitireceğiz.
O şeytanın esas ismi Boris Zaharyas değil.
Demek ki bu yüzden hakkında bir şey bulamıyoruz.
Çekil lan dışarı! Çık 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 çık!
Ne istersiniz bre?
Ama kes dedim lan! Sonun geldi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed.